Efendim şeref verdiniz, hoş geldiniz. Adana için, belediyemiz için, benim için büyük bir onur bizi ziyaret etmeniz. Çok sağ olun.
Belediye başkanı oldunuz. Bütün gözler, yani size, Antalya'ya, İstanbul'a, Ankara'ya bütün gözler çevrildi. Dolayısıyla e, sizler güzel hizmetler yapıyorsunuz. Güzel hizmet, hizmet yapmanızın devamını diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bir şablonu yıkıyorsunuz. Yani e, gerçekten bir şablonu yıkıyorsunuz hep birlikte. Allah razı olsun. Allah utandırmasın. Biz sizden memnunuz. Muhtemelen Adanalı da memnundur. Memnun olmalarının e, devamını diliyorum ben.
Başkanım bakabilir misiniz? Çok büyük acele edemeyin.
Evet, ben yirmi Ocak iki bin yirmide başlattığım ilçe ilçe esnaf ve dar gelirli insanlarımızın dertlerini dinleme gezilerimin bir ayağı olan bugünkü gezim Adana'ya. Adana'nın ilçelerini geziyoruz. Millet İttifakımızın belediye başkanı olan, Büyükşehir Belediye Başkanı olan Sayın Zeydan Karalar'ı da ziyaret ettik. Kendisine gösterdiği misafirperverlik için teşekkür ediyorum. Adana'da yaptığı çalışmalar için kendisine teşekkür ediyorum. Yukarıda da söyledim. Biz senden razıyız başkanım. İnşallah Adanalı da razıdır. Razı olmaya devam edecektir. Dürüstçe vatandaşa hizmet etme şekliyle yaptığı belediye hizmetlerinin devamını diliyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Allah utandırmasın. Tekrar mesela yolda soğan üreticisiyle, karpuz üreticisiyle karşılaştık. Onların dertlerini dinledik. Bizim sistemimiz biliyorsunuz. Ben grup konuşmama koyuyorum bu bilgileri, bu talepleri, bu eksiklikleri, problemleri. Milletvekili arkadaşlarımız araştırma önergeleri, soru önergeleri veriyor. Çözümüne katkıda bulunuyoruz. Ama bugüne kadar bir şey fark ettim bir buçuk yılda Cumhur İttifakı'nın bileşenleri, Cumhur İttifakı'nın paydaşları, genel başkanlar bir tarafa, milletvekillerinin bile ilçeleri gezmediğini gördüm. Özellikle AK Parti'nin yüzde yetmişe seksene yakın oy aldığı ilçelerde, ki bunlar İç Anadolu'da daha fazla, o ilçelere bile bir, bir kısmına otuz bir Mart'ta gelip merhaba deyip gitmişler. Vatandaşın derdiyle ilgilenmeyen bir iktidarla ve bir hükümetle karşı karşıyayız.
Ama milli irade tecelli ettiği gün bu arkadaşlarımızın sandıkta demokrasiyle, milli iradeyle gideceklerini hep birlikte gözlemliyoruz. Yerel basın olarak beni takip ettiniz, bugün etmeye devam edeceksiniz. Kendiniz gördünüz. İnsanların korku duvarı yıkılmış. Açık açık bize seslendikleri şu oldu: seçimi seslendirin. Seçim isteyin, seçimi getirin diye vatandaşın bir e, talebi var. Teşekkür ederim benimle beraber bu geziyi izlediğiniz için. Sağ olun, var olun.